Evet, yüzde bakıldığı zaman beşi aştı ve elli sekiz bin doların üzerini test etti. Orada tabii daha dinamik bir fiyatlama var. Evet, bugün dış piyasa programında bana eşlik edecek değerli bir konuğum var. G C M Yatırım Ekonomisti sevgili Evren Kırıkoğlu bugün benimle beraber. Evren merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Serdar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz katılımın için. Tabii bugünün ana konusu enflasyon raporu. Orada yapılan ya da yapılmayan e, revizyonlar ve verilen mesajlar. E, global piyasaları tabii ki konuşuruz ama istersen hani günün sıcak konusu enflasyon raporuna dair sen nasıl değerlendirdin, gelen sorulara e, verilen cevaplar, beklentilerde bir değişikliğe gidilmemesi nasıl acaba sen e, düşündün, nasıl değerlendirdin?
Ee, ya oldukça önemli bir enflasyon raporu sunumuydu bu. Pek çok sorunun arka arkaya biriktiği para politikası uygulamalarında da özellikle bu e, e, finansal koşullardaki sıkılık anlamında e, bir pivot noktasına artık yaklaşıldığı, e, pivot noktasının yakalanmaya çalışıldığı bir dönemdeyiz. Acaba işte e, mevcut para politikasındaki sıkılık ne zaman e, terse sarılmaya başlanabilir? E, koşullarda gevşeme, enflasyon görünümünde düzelme, e, biraz beklentilerin netleşmesi e, ne zaman mümkün olabilir? Yani bu, bu sorulara cevap aranan e, önemli bir toplantıydı. E, ve şaşırtıcı da sonuçlar içerdi bence. E, bunların başında iki bin yirmi beş yıl sonu e, resmi enflasyon tahmininin e, yüzde on dört seviyesinde korunması var. Bu neden önemli? E, çünkü bu sene artık iki bin yirmi dört yılı çok büyük ölçüde e, bir iki ay içerisinde, yani büyük çoğunluğu geride kalmış olacak. Bu yıl sonu beklentiler hem işte enflasyon tarafında, döviz kuru yönlendirmeleri tarafında çok büyük ölçüde netleşiyor. Biz artık e, Eylül ayı ile beraber, yani yaz sezonunun geride kalıp biraz daha son çeyreğe girilmesi, özellikle işte Ekim-Kasım aylarında şirketlerin bilanço dönemlerinin devreye girmesi, tahminlerde netlik ihtiyacının son çeyrekte oluşacak olması itibariyle bu toplantıda verilecek olan iki bin yirmi beş yıl sonu, yani önümüzdeki sene yıl sonu enflasyonun kaç olacağı tahmini önem arz ediyordu. Orada da bir önceki raporda e, süre gelen, rapordan bu yana süre gelen yüzde on dörtlük tahmin korundu. Şimdi bu önemli bir gelişme. Neden? Çünkü enflasyonun baz etkileriyle işte seksenlerden e, bu sene sonunda e, kırka doğru, benim kendi beklentim otuz dokuz, resmi tahmin otuz sekiz, yani hemen hemen yarı yarıya indiği bir süreci geride bırakıyor olacağız. Ama bunun tabii pek çok alanda belli bir bedeller, maliyetler ödenerek biz bu iyileşmeyi sağlıyoruz. Elbette baz etkisi var ama sadece baz etkisiyle alakası yok. E, neticede e, bu baz etkisinin işe yarayıp baz etkisinin bertaraf edilmemesi için e, hem işte döviz kurlarının ihracatçı aleyhine sabit tutulması, hem işte kredi e, faizlerinin e, tüm kesimler için yüksek tutulması, artı pek çok kesime kredi de verilmemesi, yani kredi kısıtlarına devam etmesi söz konusu. Kamu maliyesinde sıkılaşmalar söz konusu, yönetilen, yönlendirilen fiyatlar, vergi artışları, e, maaş zamlarının işte asgari ücrete zam yapılmaması sene ortasında diğer e, memur emekli zamlarının buna göre tesis edilmesi gibi ve tabii ki harcama kısıtları. Pek çok alanda biz enflasyonu çözmek için bedel ödediğimiz bir dönemdeyiz.
Bu e, elbette ki e, yani çeşitli şekillerde muvaffak oluyor. Yani işte dediğim gibi e, enflasyonu yarı yarıya yüzde kırk seviyesine kadar indiriyoruz ama iki bin yirmi beş yılında da bunun devam edecek olması sürdürülebilirlik sorularını akla getiriyor. E, bir de e, beklenti komponentinin çok yüksek olması, yani beklentilerin e, başlı başına bozuk olması biraz daha e, yukarı yönlü riskleri beslediği için acaba orada gerçekten hani bir tık daha piyasanın gerçekçi bulacağı, biraz daha inandırıcı bulacağı bir noktaya o tahmin evrilir miydi diye merak ediyorum. Dolayısıyla o yüzde on dörtlük iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahminin biraz daha, yani benim kendi şahsi beklentim mesela yüzde yirmi beş seviyesindeydi. Ee, yukarı yükseltilir mi diye izliyorduk toplantıyı. Hiç tahminde değişiklik yapılmaması bir kere başlı başına bir şey bize ima ediyor. Bedeli ne olursa olsun bu finansal koşullardaki sıkılık sürecek. Ee, son zamanlarda piyasada işte faiz indirimleri, acaba son çeyrekte faizler yeniden indirilmeye başlanır mı diye bir şey köpürtüldü. Bir böyle beklenti köpürtüldü. Ona katılmamakla beraber iki bin yirmi beşin tamamında da bu koşulların bu kadar sıkı olacağını ben de beklemiyordum. Yani Ekim, Eylül, Ekim kadar erken olmasa bile en azından belki iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde, belki ilk yarısında koşullarda gevşeme, hem faiz indirimi hem belki işte kredi kısıtlarının bir miktar gevşetilmesi söz konusu olabilir diye düşünüyordum. Şimdi bugünkü toplantıda biz iki bin yirmi beş yılında eğer yüzde on dört enflasyon hedefini koruyorsak bu koşullar bayağı uzun süre daha sıkı kalacak demektir. Bunun tabii başka ima ettiği şeyler de var. Ee, bu kadar biz mesela yüzde on dörtlük enflasyon tahminiyle çalışacaksa, çalışacaksak e, bence yani gördüğüm kadarıyla, e, ölçebildiğim kadarıyla e, dolar T L kuru da iki bin yirmi beşin sonuna kadar, yani önümüzdeki neredeyse bir, bir buçuk yıllık süre zarfında kırk seviyesini bile aşamaması gerekiyor gibi bir sonuç e, ima ediliyor. E, kur artmayacaksa, faiz yüksek kalacaksa kredilerin gevşetilemeyeceği sonucu ortaya çıkıyor. Çünkü o kadar yüksek faize kur da hiç artmayacaksa parayı da kaynağı da bollaştırırsanız kredi çekip işte faize yatırılıp reel sektörden tamamen kaynağı çekip tamamen e, faiz gibi bir alana, verimsiz alanlara kaynak aktarımı söz konusu olacağı için orada da o kredilerin e, şeyi açılamayacaktır gibi sonuçlar doğuyor. Yani pek çok bunun ima ettiği konular var. Yani benim burada anladığım, bugünkü toplantı anladığım, anladığım iki bin yirmi beş sandığımızdan daha sıkı geçecek. Reel sektör için daha zor bir sene olacak. Bunun e, finansal sağlığı yerinde olmayan, likidite erişimi kuvvetli olmayan, e, belki daha küçük çaplı, KOBİ ölçeği veya orta çaplı şirketlerde e, finansman tarafında yaratacağı sıkıntılar belki kredi borçlarının geri ödenmesine, e, finansal sürdürülebilirliğin ortadan kalkmasına, istihdam tarafında belki kısıntıların olmasına yol açabilir. Özetle bizi zor bir, e, yani tahmin ettiğimizden de daha zor bir iki bin yirmi beş senesi bekliyor. Bugün aldığım en temel önemli mesaj bu.
Şimdi bakıldığında yani otuz sekiz ve on dört resmi tahminler değiştirilmemekle beraber hani belirsizlik aralıklarının da korunması, yani o sanki kırk iki civarı da yıl kapansa işte biz aslında hedefe ulaştık ya da gelecek sene için tabii biraz daha sürede uzun olduğu için belirsizlik aralığı daha fazla, işte belki on dörtten yirmilere kadar hani bir noktayı kapsıyor gibi. Hani bu ama sanki hani biraz işin kolayına kaçmak gibi düşünülebilir mi? Bir de şunu da sormak isterim, hani asgari ücrette bir revizyon yapılmadığı için mi Acaba enflasyonda yukarı bir tahminde değişikliğe gidilmedi? Yani eğer orada revizyon gelseydi, dile getirdiğin gibi, yani ki rasyonel beklenti büyük ölçüde on dörtten yirmi beşe gelmesi ya da bu seneyi otuz sekizden kırk ikiye kırk üçe vesaire çıkarması gibi. Hani bu olsaydı o zaman hani siz enflasyonu yukarıda bekliyorsunuz, asgari ücreti niye değiştirmediniz eleştirisinden belki kaçınmak amaçlı mı, ne dersin acaba?
Ya o da olabilir. Ee, ücret yansımaları, ücretin ücret değişimiyle ilgili ima edeceği sonuçlar da mutlaka dikkate alınmıştır. Ee, ben ama hep aynı şeyi hatırlatıyorum. Merkez Bankası'nın kendi çalışması zaten asgari ücret zammından enflasyona geçişkenliğin yüzde on mertebesinde hesaplanıyor, hesaplıyor. Yani asgari ücrete yüzde on zam yaparsanız altı ay içerisinde manşet enflasyon normalde olacağından yüzde bir daha fazla yukarıda olur diyor. Atıyorum asgari ücrete yüzde on, on beş değil de otuz zam yapsanız yüzde bir buçuk daha fazladan yıl sonu enflasyon etkileyecek. Çok da böyle başa çakıl, çıkılmaz seviyeler değil. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın kendi çalışması bile asgari ücret zammının enflasyon açısından çok kritik olmadığını bize söylüyor. E diğer bir takım başka göstergeler var. E, harcama profiline baktığımızda, e, gelir adaletsizliğine baktığımızda, harcamaların e, enflasyonun hangi sektörlerden e, tetiklendiğine baktığımızda işte hizmet sektörleri kaynaklı ön plana çıkan, hizmet altında da kira e, payı çok belirgin enflasyon yaratmakta. O da işte gayrimenkul e, piyasasında yaşanan daha çok rant odaklı gelişmelerle e, ortaya çıkıyor. E, dolayısıyla çok asgari ücretlinin böyle enflasyon yarattığı falan bir tabloda değiliz. Hem işte ampirik çalışmalar hem diğer e, bir, bir takım gözlemler bize enflasyonun kaynağının aslında oradan tetiklenmediğini gösteriyor. Dolayısıyla e, yani o hani resmi açıklama, bu benim kendi çıkarımlarım değil, e, asgari ücretten enflasyona geçişkenlik çalışmalarını da dikkate almış olsak burada çok fazla kaygı duymaya hani gerek olmazdı gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Ee, biraz daha bence bu enflasyon mücadelesinin, yani ben sıkı duruşun gerekliliğine çok katılıyorum. Bir bedel ödenmesi gerektiğine de katılıyorum. Çünkü e, gelir adaleti bozulmakla beraber maalesef e, alt ve üst gelir grupları arasındaki fark ayrışmakla beraber toplamda bir bedel ödenmesi gerekiyor. İşte onun iyi ayrıştırılması, yani daha adil, hakkaniyetli ayrıştırılmasının tartışılması gerekiyor. Bu e, birinci konu. E, ikinci konuda da bu şeyle ilgili tahminlerin e, hani gerçekçiliği veya e, hani bant aralığının hedeflenmesiyle alakalı konu. O bence biraz daha şey, e, işin e, bahane ve iletişim kısmı diyelim ki ben ona katılıyorum. E, merkez bankaları yaptıkları işin tabiatı gereği her zaman piyasa beklentisine kıyasla bir tık daha iyimser, bir tık daha olumlu olmak zorunda. Çünkü zaten kendisi bir şey söylediği zaman, Merkez Bankası kendisi bir sayı telaffuz ettiği zaman, bir enflasyon tahmininde paylaştığı zaman zaten onun piyasaya e, çıpa olma, yönlendirmesi, piyasayı etkileme potansiyeli var. O hakkını olumludan yana kullanmak için olması gerekenden bir tık daha olumlu hep konuşmak her zaman mantıklıdır. Kredi derecelendirme kuruluşlarının not yönlendirmeleri de böyledir mesela. E, o kuruluşlar da notladıkları ülkeyle ilgili iyi veya kötü şeyler söylediklerinde o söylediklerinin gerçekleşme ihtimalini arttırırlar. Dolayısıyla merkez bankaları iyimser olmaları haklı. E, ben e, Koridorun genişliğini biraz buna yoruyorum. Yani çok takılmıyorum. Koridorun üst bandına da oluşmasıyla koridorun tam orta noktası oluşması arasında bence hiç fark yok. O anlamda e, Sayın Cevdet Akçay'ın da bugün e, paylaştığı görüşlere katılıyorum. E, yani koridorun için şey bant aralığının, tahmin bandının içinde kalındığı sürece çok önemli değil nerede oldu. Ama iki bin yirmi beş yıl sonu şeyi çok düşük. Bant aralığı geniş olsa bile e, orada hedeflenen e, çıpa olarak e, telaffuz edilen sayı çok düşük. Yani yüzde on beş olmasıyla yirmi beş olması arasında mesela döviz kuru iması açısından çok fazla fark var. Kredilerin ne kadar gevşetilebileceği iması açısından çok büyük farklar var. E, o yüzden biraz bana e, iddialı ve hırslı geldi. Yani olağan iyimserliğin ötesinde bir tık e, iddialı ve hırslı geldi. E, bunun yansımalarını iki bin yirmi beşte izleyeceğiz gibi duruyor. E, yani neticede zor bir iki bin yirmi beş bizi bekliyor. Yani hepsini bir araya koyduğumuzda çıkan tek cümleli sonuç bu. Zor bir iki bin yirmi beş olacak.
Yani aslında tabii bu konuyu kapatıp global piyasaları da geçeceğim ama yani yılın başında en azından açlık sınırının üzerine çıkartılacak bir işte asgari ücret, hani yüzde kırk beş yüzde elli civarı, çünkü hani bir sürede üstünde kalması hedefleniyor. Yani o zaten hani Merkez Bankası'nın analiziyle bile yüzde dört beş bir enflasyon yaratma potansiyeli sahip. Yani yüzde on eğer yaratıyorsa e işte ortalama harçlara vesaire, işte cezalara, köprü geçişlere ortalama enflasyon kadar yapılacaksa bu yılın ortalama enflasyonu kadar. Yani o ikisi zaten ilk iki üç ay içinde on dördün olmayacağını e, bizlere sunar. Dünyadan çok büyük bir resesyon vesaire devralmadığımız noktada. Çünkü hani kayıt dışı ekonomide bir taraftan hani senin yönlendiremediğin ya da kısıtlayamadığın talebi ile işte çarkların dönmesine katkı sağlıyor. Yani otel, restoran zincirleri, eğlence mekanları ya da kurun yatay gitmesiyle işte ithalat talebinin en azından lüks tarafta azalmıyor olması gibi. Belki de yani bu vergi tarafında getirilen hani posta kargo tarafıyla dışarıdan gelen ürünlere bu sınırlama gelmesi de belki böyle bir yansıması da olabilir. İstersen bu konudaki yorumunla global piyasalara geçelim.
Ya bu evet, yani dediklerinin hepsi doğru, bunlara itiraz tabii etmem ama yani çok ufak şeylerle uğraşıyoruz. Yani bu şey gibi işte yurt dışı çıkış harcından medet ummak gibi e, mali sıkılaşma tarafında veya işte yurt dışından işte küçük ithalata işte sınırlama getirilmesi, işte otuz euro üzeri ek işte masraflar, vergi masrafları çıkarılacağı gibi konular.
Evet.
Yani zaten hani Türkiye'nin ithalatı zaten e, çok ağırlıklı ölçüde aramalı ithalatı, tüketim malı ithalatımız bu tabloyu böyle çok değiştirebilecek bir e, kalem değil. Miktarı zaten azalıyor. Bir de faizin kaç olduğu vesaireden veya şeyden ziyade orada asıl belirleyici olan kredi kısıtları. Kredilerin boynuna basılmış zaten. Para arzının en büyük belirleyicisi, e, talebin ve ithalatın en büyük belirleyicisi krediler. Hem KOBİ'lere hem tüketicilere hem de ihracatçı olmayan tüm ticari kesimlere zaten kısıtlı. Ya zaten çok büyük adımlar atıyor. Biraz farklı şeyler konuşuyoruz. Asıl orada konuşmamız gereken şey, dediğim gibi biraz artık kompozisyonla uğraşmamız lazım. E, gelir adaletiyle uğraşmamız lazım. Enflasyonun kaynakları reel sektörle hizmetler olarak ayrıştırıp hizmet sektörlerinin hedef alınması lazım gibi başlıklar var. Yani biz hala ufak tefek işlerle e, gündem sanki meşgul oluyor gibi geliyor bana. Çok da sağlıklı değil. Yani enflasyon mücadelesi sonuna kadar destekliyorum. E, toplumsal e, refahın ve e, Hane halkı alım gücünün e, kalıcı olarak iyileşmesi için, tek bir senelik baz etkilerinden ziyade kalıcı olarak refaha ermemiz için bu sorunu bir kere çözmemiz şart. Soru şey götürmez, soru götürmez. Ama dediğim gibi biraz orada artık ince ayara ve ayrıştırmalara girmemiz daha sağlıklı olur görüşündeyim.
Evet, böylece enflasyon raporu ve enflasyon hedeflerini konuştuktan sonra global tarafa dönelim. Şimdi Amerika'da işte beklentinin bir miktar altına gelen tarım dışı istihdam, Japon Merkez Bankası'nın faiz arttırımı, İsrail-İran arası gerginliğin Arap coğrafyasında petrol e, sevkiyatını, üretimini de etkisi altına alabilecek noktada yarattığı endişeler, Çin'den resesyon kaygıları vesaireyle beraber böyle bir e, işte kara cuma, kara pazartesi, bir çok uzun zamandır görmeye alışık olmadığımız ama hani belki iki bin sekiz krizine ya da pandemi başlangıcına benzer bir döngü kısa sürede sönümlendi gibi, özellikle Japon Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalar sonrasında artçı şoklar olur mu? Tabii ona bakıyor olacağız ama sen acaba nasıl değerlendirdin? Yani nasıl ağırlık verirsin resesyon kaygısı, jeopolitik kaygılar ve carry trade'in sönümlenmesi tarafının bu yaşanılan fiyat hareketine yansıması noktasında?
Benim e, kullanmayı çok sevdiğim bir tabir var. Biraz da hani e, profesyonel dilin dışına çıkıyor ama çocuk gibi denir yani bir şeye tepki verirken çocuk gibi tepki vermek, e, hani e, günlük hayatta da kullanırız o tabiri. Piyasalar, küresel piyasalar böyle gözümüzde büyütüyoruz. Trilyonlarca dolarlık işte e, akımlar, e, işte milyarlarca dolarlık fon yöneten işte fon yöneticileri, işte Wall Street, bankalar, işte kaldıraçlı işlemler, fonlama şu bu vesaire. Hepimiz gözümüzde böyle işte, işte dünyanın en akıllı insanları, en fazla para kazanan insanları mutlaka bir bildikleri vardır falan diyoruz. Gözümüzde büyütüyoruz bu piyasayı. Günün sonunda bakıyorsun yeri geliyor çocuk gibi bir tarafta işte faizler o kadar fazla yükselecek ki Amerika'da bankalar batacak diye. Sadece bir sene önce bunları konuşuyorduk. Enflasyon kontrolden çıkacak, faizler çok yükselecek, Amerika'da bankalar batacak gündemi vardı. O zaman nasıl bunu abarttılar? Şimdi de e, çok ciddi bir işte resesyon e, kaygısı gündemde. Fed hızlı faiz indirmediği için işte piyasa çok fazla boğulacak. E, Fed'in acil toplantı düzenleyerek faiz indirmesini bekleyebiliriz falan gibi pazartesi günü gün içerisinde söylemler çıktığına tanıklık ettik uluslararası piyasalarda. Yani hani çocuk gibi heyecanlı tepki vermek, iki tarafa da abartarak tepki vermek gerçekten küresel piyasalarda çok da büyük böyle hani gözümüzde büyüttüğümüz kadar fiyatlamaların sağlıklı oluşmadığını, tepkilerin çok duygusal olabildiğini ve çok abartı noktalara kaçabildiğini, aklı selimle, itidalle yaklaşmanın daha fazla e, getiri sağlayacağını, para kazandıracağını bize yine bir kere daha kanıtlamış oldu. E, bu e, hafta sonu yaşanan gelişmelerde de yani şunu, şunu örnek vereyim. Fed ne zaman olağanüstü toplantı düzenliyor? Mesela iki bin sekiz küresel bankacılık krizi, Lehman batışında bunu gördük. Covid krizi yaşandığında bunu gördük. Şimdi öyle bir durum yok. Birkaç borsada hisse senedi düştü de birileri para kaybetti diye, birkaç kaldıraçlı pozisyon e, ters tepti diye, yani gidip de koca Amerikan Merkez Bankası sanki Amerika'da yapısal bir sorun varmış da işte resesyon e, sanki resesyon tetiklenecekmiş gibi e, bu beklentinin içine girmesi, yani sanki bu, bunlar doğruymuş gibi toplantı yaparak bu beklentileri teyit etmesi beklenemezdi. E, nitekim piyasada zaten iki gün sonra e, yukarı yönlü tepkilerini vererek, o işte oynaklığı biraz sönümleyerek, risk primlerinin biraz daha makul seviyelere gerilemesine sebep olarak bu şeyi teyit etmiş oldu. Oynak sürecektir. Ama dediğim gibi yani bu arkasında böyle Amerika işte batacak, çıkacak, resesyon olacak e, tartışmasının ne kadar bize e, tepkisel verilebildiğini ve bunun ne kadar mantıksız olduğunu bir kere daha teyit etti. E, küresel piyasalarda öz, özetle gözümüzde büyütmeyelim. E, benim o bütün bundan çıkardığım ders bu hafta özelinde fiyatlamalar tarafında e, çok hani kolay para dönemi ve Covid sonrası yapılan her türlü mali destekle tavana vurmuş e, bireysel e, tasarrufların erimesinin artık bedeli ödenecek. Şu ana kadar ödenmiyordu. İşte bu değerlemelerin çok şişmesi. Her türlü varlık sınıfında bu arada sadece hep teknoloji hisselerini konuşuyoruz. Yani sadece onlar değil, işte gayrimenkul fiyatları, işte Türkiye'de de mesela olduğu gibi tüm dünyada gayrimenkul piyasası bu anlamda takip ediliyor. Dayanıklı tüketim, işte araba fiyatları, ikinci el araba fiyatlarından tutun da ne bileyim değerli saat fiyatlarına kadar her alanda e, şımarıkça fiyatları yükselten bu e, tasarruf bolluğunun e, artık geri sarılmaya başlandığını izleyeceğiz. Önümüzdeki dönem biraz da aslında bu şey olacak. Yani varlıkların sandığımız kadar e, ederinin olmadığı, değer fiyat ilişkisinin biraz daha tartışılmaya başlandığı bir döneme giriyoruz. Onun ilk e, sancısını işte bu hafta sonu yaşadık. Yoksa şey bu hafta başında yaşadık. E, önümüzdeki dönemde ben sanmıyorum bunun böyle bir resesyon habercisi olduğunu. Sadece daha zayıf, e, daha makul, gerçekçi e, değerlemelerle yola ilerleyeceğimiz bir süreç bence olacak. E, özellikle bu işte teknoloji hisseleri tarafında. Trump'ın mesela e, A B D başkanlık seçimlerini kazanması senaryosunda ki benim hani bazı beklentim o. E, bu şey daha da dönebilir. Yani biraz daha işte yeşil enerji, teknoloji ve işte e, bu alanlardan biraz daha geleneksel, işte KOBİ ağırlıklı, reel sektör ağırlıklı ve istihdam ağırlıklı alanlara bu rotasyonun sürmesi devam edebilir. Onunla da biraz konunun alakası var. Ama ben dediğim gibi resesyon beklemiyorum. Ee, tek cümleyle bağlayayım. Çünkü bir resesyonun olmazsa olmazı olan işten çıkarmalar Amerika'da şu an izlenmiyor. Dolayısıyla resesyon noktasında bence değiliz.
Evet, son iki dakikam ama tabii şunu sormak istiyorum. İşte özellikle J P Morgan tarafından hani dünyadaki küresel carry trade'in işte dörtte üçü kapandı filan gibi, hani inanmanın çok kolay olmadığı, yani o kadar işte on beş yirmi trilyon dolarlık bir büyüklükten bahsediyoruz ve bunun işte üçte biri kabaca yen bacağı olduğundan bahsediliyor.
Evet.
Hani bu kadar pozisyonun kapanıp kapanmamış olması tabii ayrı bir şey ama faiz farklarının da çok kısa sürede sönümlenmeyeceği de ayrı bir gerçek. Yani Fed bir anda beşten bire inmeyecek ya da Japon Merkez Bankası işte sıfırdan bire çıkmayacak. Diğer ülke merkez bankaları için de geçerli.
Hı hı.
Dolayısıyla buna ilişkin yorumlarını istersen sohbetimizi tamamlayalım.
Amerikan ekonomisi çok büyük ölçüde, Türkiye'den bile daha fazla ölçüde iç tüketime, özel tüketim harcamalar ve iç tüketime dayalı. Özel tüketimde çok fazla kredi, yani borçlanmaya, dolayısıyla kredi piyasasına, borçlanma piyasasına dayalı. Borçlanma piyasası da doğrudan faizlerin orada bir yansıması ve tabii rezerv para olduğu için döviz kur riski bizdeki gibi işte kredi borcunun dolarizasyonu veya işte farklı bir para birimi desteklemesi falan böyle bir hikaye yok. Tamamen rezerv parayı kendi içinde üretip krediyle kaldıraçlanıp e, ileriye dönük tüketebildikleri bir ekonomi yapısı. Bunun faizlere hassasiyeti, faizlere hassasiyeti o kadar fazla ki faiz indirilmeye başlandıktan sonra bile oluşacak o e, tüketimde burnunu ilk yukarı çevirmesiyle veya algının ilk toparlanmasıyla beraber biz enflasyon baskılarının yeni devreye girdiğini görebiliriz. Dolayısıyla hızlı bir böyle şey beklemiyorum.
Evet.
Fed'in çok fazla böyle şu an faiz indireceğini beklemiyorum.
Evet. Evren Kırıkoğlu, çok teşekkür ediyorum verdiğin değerli bilgiler için. Yeni yayınlarda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Evet, G C M Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu bu, bu dış piyasa programında konuğum oldu. Böylece programın sonuna geliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.